Milliyet.com.tr'den herkese merhabalar. Eğitim bilimci, yazar Özgür Bolat'la birlikteyiz yeniden. Merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Öncelikle tekrar sizle olmaktan dolayı çok mutluyum şahsen.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü çok keyif alıyorum sizle sohbet etmekten. Böyle dinlemeye doyamıyorum.
Çok sağ olun.
O yüzden tekrar birlikte olduğumuz için şanslı hissediyorum kendimi.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi güçlü, başarılı, kendi ayakları üzerinde durabilen bir birey yetiştirmek aslında bence mutlu olmakla bağlantılı. Yani onun mutlu olmasıyla bağlantılı. Peki bir çocuk nasıl mutlu olur?
O mutlu olmakla çok bağlantılı değil aslında.
Değil mi?
Yani bağlantılı da her güçlü ayakları üzerinde duran insanın mutlu olduğunu iddia etmek zor olur. Çünkü mesela kendi mesleğinde zirveye çıkmış insanlar var. Çok başarılılar, güçlüler, ayakta duruyorlar. Ama baktığınızda işlerinde bir yalnızlık var. Mesela Hollywood yıldızları neden intihar ediyor? Çünkü o ünle, para, mevki, ün, statüyle o boşluğu doldurabileceklerini zannediyor. Ve hatta bir umut çalışıyorlar. Oraya geldiklerinde doldurulmadığını görüyorlar ve içindeki umut da yok. Ne yapıyor? Mutlu olmadığı için intihar ediyor. Onun için bir kesişim noktası olabilir. Yani hem mutlu hem başarılı insanlar var. Ama başarılı olup mutlu olmayan insan da çok fazla. O zaman biz ne istiyoruz? Mutlu bir çocuk yetiştirilsin istiyoruz. Peki mutlu bir çocuk nasıl yetiştirilir? Mutluluk nedir? Bana göre mutluluğun 4 tane seviyesi var. En yukarıda huzur var. Huzur. Huzur ne demek? Ben hayatta kendim olarak, bir bütün olarak güvendeyim ve varım demek. Bir altta coşku var bana göre. Coşku da diğer insanların hayatında ne kadar anlam yarattığınızla ilgili bir şey. Bir altta sevinç var. Bu anlık bir şey. Mesela seni tanıdığıma çok sevindim deriz ya mesela. Anlık.
Anlık.
Bu da kazanmaktan ve sahip olmaktan gelen bir şey. Bir altta da zevk odaklı bir yaşam var. Burada da insan eğer dış kaynaklıysa, yani kazanmak ve sahip olmaya dayalı bir hayatı varsa bunları alınca mutlu oluyor. Ama sürdürmek için sürekli kaygı içinde oluyor. Ve bu insanlar aslında kendileriyle yüzleşmemek için kaçıyorlar ve zevk odaklı bir yaşam sürüyorlar. Ve bu dört mutluluğa göre başarının tanımı da değişiyor artık. En yukarıda başarı ne demek? Ne kadar kendin olabiliyorsan bu hayatta o kadar başarılısın. Altta başarının tanımı ne kadar anlam yaratabiliyorsan, insanların hayatına dokunabiliyorsan o kadar başarılısın. Bir altı sevinçte ne kadar kazanırsan ve ne kadar sahip olursan başarılısın. Bir altta da ne kadar kendinden kaçabiliyorsan başarılısın. Maalesef bizim toplum genelde ikinciyi ön plana çıkarıyor. Bizim toplum demeyelim, dünyada da böyle. Özellikle tüketim toplumlarında ne kadar sahip olursan, ne kadar kazanırsan o kadar başarılısın. Biz buna dayalı, başarı odaklı bir mutluluk çocuklarımız için istememeliyiz. Çünkü neden? Sürdürülebilir değil ve kaygı yaratan bir şey. Başarılı olunca mutlu oluyorsun ama mutlu olmak için sürekli başarmak zorundasın. Bunu istemiyoruz. Mutlu çocuk nasıl yetiştiriliriz diye sorduğunuzda 4'ü kastettiğinizi düşünüyorum ben. 4 ve 3 bu sürdürülebilir bir mutluluktur. Kişi kendi olduğu sürece mutludur. Ama bende bir sıkıntı var diye düşünürseniz kendiniz olmaktan da korkarsınız. Sahte kimlikler geliştirirsiniz. Bir de diğer insanların hayatına dokundukça mutlu olursunuz. O zaman biz 3. ve 4. seviyede çocuklar yetiştirmemiz lazım. Zaten 2. seviyede çocuk nasıl yetişiyor biliyoruz. İşte ödevini yaptın mı, sınavdan kaç aldın, neden 100 almadın gibi mekanizmalar. Çocuğu hep kazanma, başarılı olma, kazanma, başarılı olma, bunu istemiyoruz. O zaman 4. seviyede nasıl çocuk yetiştirilir? 4. seviyede çocuk yetiştirmek için çocuğu koşulsuz kabul etmek lazım. Koşullu kabullerde neler var? Küsme, karşılaştırma, utandırma, suçlama, etiketleme, ödül, ceza, övgü, yargı, eleştiri, fedakarlıklarımızı anlatma, duygu sömürüsü. Bütün bunlar çocuğa şu mesajı veriyor. Sen benim istediğim gibi olursan sevgimi alırsın, istemediğim gibi olmazsan sevgimi alamazsın. Bunları yapmayacağız. Çocuğu olduğu gibi kabul ettiğimiz zaman çocuk, annem babam beni ben olduğum için olduğum gibi kabul ediyor dersek zaten çocuk hayatta her zaman güvende hisseder ve mutlu çocuk yetiştirmiş oluruz. Üçüncü seviyede çocuk yetiştirmek için de buna ek olarak çocuk bir iş yaptığında aferin çok iyisin, çok başarılısın değil, sen bu işi diğer insanların hayatında nasıl bir anlam yaratmak için yaptın? Fotoğrafçılık mesela, fotoğrafçılıkla uğraşıyorsun. Fotoğrafçılık işte çok yeteneklisin, fotoğrafçılığını geliştir. Nereye götürür? İkiye götürür. Ama bu fotoğrafçılıkla nasıl bir anlam yaratmak istiyorsun? Çocuk diyebilir ki ben ezilen insanların hayat hikayesini anlatmak istiyorum. Ben okuyamayan ama başarılı, yani potansiyel olan ama okuyamayan kız çocukların hayatını anlatmak istiyorum derse o zaman bir anlam yüklemiş olursunuz. Bu da sürdürülebilir bir mutluluk getirir.
Sürdürülebilir mutluluktan kastımız başka neler mesela?
Dışarıya bağlı olmayacak. Mutluluğun kaynağı hep siz kendiniz olacaksınız. Başarıp para, mevki, statü, ün olmayacak. Kaynağı hep siz olacaksınız.
Bir de şu var, yani şunu da çok duyuyoruz ebeveynlerden. Ya benim çocuğum hiç mutlu olmuyor. İşte hiçbir şeyden mutlu olmuyor. Hep mutsuzsun. Seni bir türlü mutlu edemiyorum.
Evet.
Bu yaklaşım doğru bir yaklaşım mı? Bu bir çocuğu nasıl etkiler?
Bir defa şikayet ediyor, kötü etkiler ama asıl soru neden hep mutsuz çocuk? Neden hep mutsuz olur? Çocuk annenin ve babanın ona sevgiye verdiğini inanmıyorsa, sevildiğini düşünmüyorsa o zaman kısa yollardan bir şeyler talep etmeye başlar. Annesini babasını test eder. Oyuncak ister. Anne babadan bir şey istediğinde yapıyor mu yapmıyor mu der. Sürekli mutsuz olur ki annesi babası bakalım ona hak ettiği sevgiyi bu durumda veriyor mu diye aslında annesini babasını test ediyordur. Bu da evde koşullu sevgi olduğunun bir göstergesidir.
Peki çocuğun mutsuz olduğunu nasıl anlarız?
O anda mı, genel olarak hayatında mı?
Genel olarak hayatında.
Tamam, şöyle anlarız. Çok güzel bir soru. Bir sürü mekanizma var burada. Çocuklar bununla baş edebileceğini düşünüyorsa ayrı mekanizmalar geliştiriyor. Baş edemeyeceğini düşünüyorsa ayrı mekanizmalar geliştiriyor. Örneğin çocuk mutsuzsa ve bununla baş edebileceğini düşünüyorsa, değersiz hissediyorsa mesela aşırı özgüven geliştiriyor, narsizm. Hep kendini ön plana çıkarıyor, hırslı oluyor, inatçı oluyor, yenilgiyi kabul etmiyor. Eğer baş edemeyeceğini düşünüyorsa da utangaç oluyor. Utangaçlık ne demek? Kendi özünü saklama ihtiyacı duyuyor. Tabii Türkiye'de terimler karışmış. Bu utangaçlığı içe dönüklükle karıştırmayalım. Hem mizaç özelliği olur.
Farklı şeyler mi ikisi?
Tabii biri mizaç ve kişilik özelliği. Hem kişilik literatüründe de kullanılıyor içe dönüklük. Hem mizaç literatüründe de kullanılıyor içe dönüklük. Utangaç bir savunma mekanizması. Benim özüm değersiz, özümü ortaya çıkarmayayım diye. Tabii bazen utangaçlık içe dönük anlamında da kullanıldığı oluyor ama terimleri ayırırsak temel felsefe bu. Kişilik özelliği olabilir, mizaç olabilir ya da savunma mekanizması olabilir. Bizim asıl ilgilendiğimiz o. Farkını şöyle anlıyoruz. Utangaç çocuk kabul edildiğini düşündüğü ortamlarda açılır. Mesela öğretmen der ki çocuk okulda böyle, ya evde hiç böyle değil. Demek ki farklı yorumluyor. İkincisi utangaçta kaygı vardır. İçe dönüklükte kaygı yoktur. O enerjisini içeriden alıyordur. Dışa dönüklerde sosyal ilişkilerinden alır enerjisini. Utangaçlık, hırçınlık, küfür etme, saldırganlık, hemen büyümek isteme ya da bebeksi kalmak isteme, tembellik, mükemmelliyetçilik, başka tırnak yeme, altını ıslatma. Bunlar hepsi aslında çocuğun kendi hayatında mutsuz olduğu bir noktanın yansıması. Bunların hepsinin temeli de aslında hepsinin demeyelim, iddialı olur, çoğunun temelinde de ilişki sorunu var. İlişkiden dolayı kaynaklanıyor. Mesela anne baba çok baskıcıysa, çocukla bununla baş edebileceğini düşünüyorsa kendi kimliğini geliştirmek için hırçınlık ve inatçılık geliştiriyor gibi diyebiliriz. Mutsuz olduğunu bu mekanizmalardan anlayabiliriz.
Az evvel aslında siz de söylediniz. Yani bir çocuğun, herkesin aslında sadece çocuğun değil, yani hepimiz için kendini değerli hissetmek çok önemli bir şey. Peki o çocuğa, şimdi çocuklardan bahsettiğimiz için ona değerli hissettirmezsek ileride ne gibi sorunlarla karşılaşabilir?
Çok güzel. Değersiz hisseden çocuklar ileride yetişkin olunca dış kaynaklı oluyor. Dış kaynaklı ne demek? Benim param olursa mutlu olurum, mevkim olursa mutlu olurum, statüm olursa mutlu olurum, başarılı olursam mutlu olurum deyip sürekli bunların peşinden koşuyor. Sürekli bunların peşinden koştuğu için de sürekli kaygı içinde yaşıyor. İşin kötü yanı bu kaygının adını da koyamıyor. Biraz varoluşçu bir kaygı bu. Adını koyamıyor. Bunlara ulaşamazsa da bu sefer de depresyon, intihar ve bağımlılıklar başlıyor. Türkiye'de benim en çok gördüğüm bağımlılık insan bağımlılığı, sürekli sosyalleşme, iş bağımlılığı, kumar bağımlılığı, alkol, sigara, içki, çocuklarda oyun, yetişkinlerde de oyun, televizyon bağımlılığı gibi bağımlılıklar görüyoruz ve varoluşçu bir kaygı görüyoruz bu çocuklarda, insanlarda adını koyamadığı.
Evet. Özellikle 2 ile 6 yaş arası dönem bir bireyin karakterinin oturmasında çok önemli bir dönem olarak biliyorum ben. Doğru mu?
Ona karakter demeyelim çünkü karakter insanların değer yargısı, kişilik diyebiliriz. Kişilikte de ben o kadar katı değilim. 2-7 diye ben
Sınırlandıramayız.
şimdi şöyle, burada doğru yanlış yok. Burada farklı akademisyenlerin, farklı teorisyenlerin teorileri var. 2-7 en kritik dönem. En kritik dönem. Bu benim inancım bu. Ama ergenlikte tekrar bir yapılanma oluyor. Onu nereden biliyoruz? Mesela IQ testi yapılıyor çocukta ama 13 yaşında farklı çıkıyor. Ya da 13 yaşında çocuk birden beyin tekrar kendini kurguladığı için yetişkinlikten önce farklı sonuçlar alınabiliyor. Benim inancım şu, 0-7 en kritik birinci pencere, 7-14, 7'li gidiyor zaten ikinci pencere, 14-21'de üçüncü pencere. Bu değişim için en kritik. Ondan sonra da anne baba çocuğunda bir değişim yaratmak istese bile çocuk kendi sorumluluğu almazsa zor diye düşünüyorum. Ama şöyle diyebiliriz, 0-7 oluşuyor demem ama en kritik dönem diyebilirim.
Peki o kritik dönemde, yani ergenliğe geleceğim ama o 0-7 yaş dönemi, ailelerin bu dönemde en çok nelere dikkat etmesi gerekiyor? Yani bir çocuğa nasıl davranmaları gerekiyor bu dönem için?
Bir defa koşulsuz sevgi. Koşulsuz sevgi en önemlisi. Koşulsuz sevgide de en önemli olan şey şu. Mesela siz 10 yıllık bir arkadaşınız var, dostuz diyorsunuz. Sonra siz iş kadınısınız. Sonra iflas ettiniz. 6 ay iflastınız. Sonra yeni iş kurdunuz. Tekrar zenginleştiniz. O 6 ayda arkadaşınız ortadan kayboldu. Şimdi o arkadaşınıza güvenir misiniz? Zor gününüzde sizi yalnız bıraktı. Güvenir misiniz? Muhtemelen güvenmezsiniz.
Güvenmem.
O da der ki, ya der ben bak 10 yıl, 9,5 yıl yanındaydım. Bir 6 yıl yanında olmadığım için Sen bana niye böyle yapıyorsun der. Siz dersiniz ki ben sana en çok ihtiyaç duyduğumda yanımda yoktun. Aynı mantıkla çocuk her şey güzelken, oyun oynarken, bir şey yaparken sevgi vermek kolaydır. Asıl olay çocuk öfkeliyken ve üzüntülüyken sevgiyi vermek. Onun için mesela ağlayan çocuğa bunu ağlanır mı? Ağlama, git başka odada ağla, ses kes sesini falan dediğimiz zaman ya da öfkelendiğinde biz de ona kızdığımız, ceza verdiğimiz zaman çocuk da diyor ki benim en çok sevgiye ihtiyaç duyduğum an şu anda sevgiyi alamıyorum. Asıl sevgiyi vermemiz gerekenler, yani asıl dostluğumuzu nasıl o zaman göstereceksek sevgiyi de o zaman göstereceğiz. Çocuğun yanında sakince sevgiyle durup sarıldığımız zaman, duygusunu yönettiğinde, çözüm ürettiğimiz zaman, onun derdiyle dertlendiğimiz zaman çocuk diyor ki ben şimdi sevgiyi alıyorum. Yani bu ağlama ve üzüntü durumlarında tabii buna utanç, suçlulukları da ekleyebiliriz. Ama en önemli ikisi bence bu durumda çocuğumuza sevgi gösterirsek bu koşulsuz sevgiyi sağlamış oluruz diye düşünüyorum.
Bir kitabınızda yanlış hatırlamıyorsam çocuğun seviyesine inilmez, çocuğun seviyesine çıkılır demiştiniz.
Evet.
Bu ne demek? Bunu çok anlamadım.
Bu şu demek, Doğan hocamız derdi ya çocuğun seviyesini inelim konuşalım. Ve ben şöyle söylerim. Fiziksel olarak çocukların seviyesine inilir. Duygusal ve sosyal olarak çocukların seviyesine çıkılır. Peki çocuklar, yani çocukları kendimize benzetmeyeceğiz. Biz çocuklar gibi olmaya çalışacağız. Biz çocuklar gibi olmaya çalışırsak hayatımız nasıl olur? Bir, anda oluruz. Neşeli oluruz. Egomuz olmaz. Kavga ettiğimizde sonra barışırız, küseriz. Her şeyi heyecanla yaparız. Hayatımızda neşe olur. Duygularımızı ifade ederiz. Annemiz babamız kaygılı değilse her insanla ilişki kurarız. İnsanları anlarız. Daha sayalım mı?
Sayalım.
<laughs> Ama anlaşıldı değil mi?
<laughs> Güzel. <laughs> Anlaşıldı.
Ben anne baba okulunda o ödevi veriyorum. Bu haftaki göreviniz çocuklarınızın seviyesine çıkmak. Çok efsane güzel şeyler geliyor. Mesela bir tane anne şöyle dedi. Çocuğumun yavaşlığına yetişmeye çalıştım dedi. Hayatım çok güzel oldu dedi. Şunu fark etmiş. Çocuğu sürekli hızlandırıyor, sürekli hızlandırıyor, acele ettiriyor.
Evet, hepimiz yapıyoruz.
Ama çocuğun seviyesine çıkınca, yani yavaşlayınca hayatın daha anlamlı olduğunu görüyor.
Tabii aslında insan onlardan da bir şeyler öğreniyoruz hep.
Tabii ki.
Yani hayatımız boyunca. Bazen şunu da sormak istiyorum. Şimdi günlük yaptığımız sohbetlerde çocuklarla aslında yeteri kadar onlara vakit ayırdığımızı zannediyoruz. İşte okuldan geliyor, işte günün nasıl geçti, ödevini yaptın mı, işte nasıldı arkadaşlarına ilişkin? Bu bir çocuk için yeterli mi? Yani onlarla gerçekten iletişim kurmak mı yoksa ilişki kurmak mı önemli?
Bunlar yeterli değil, Daha da zararlı bile.
Neden zararlı?
Annenin ne niyetle sorduğuna bağlı olarak ya da babanın ne niyetle sorduğuna olarak değişir tabii ki. Ama genelde yine anne baba okulundaki deneyimden söyleyeyim. Bunlar genelde kontrol soruları. Yani ne yedin, ne içtin, ödevin var mı, yapma. Kontrol sorusu gibi geldi mi sizde?
Ben de herhalde evet. Ben çok sorarım yani de o yüzden.
Evet. Tabii bunlar kontrol sorusu. O zaman çocuk bir noktadan sonra anaokulda gelip her şeyi anlatan çocuk ilkokul, ortaokul, lisede anlatmaya başlıyor.
Hiçbir şey anlatmıyorum.
Anlatmamaya başlıyor. Neden? Bu kontrol sorularından dolayı. Yani annem babam beni kontrol etmeye çalışıyor diyor. Biz işte ikinci kitap Sorularla Büyüyoruz. Burada aslında bunu aşmaya çalıştık. Yani kontrol sorusu sorma, keşfetme sorusu sor. Keşfetme soruları nasıl sorulur? Diyaloğunuz iyiyse sormanıza gerek yok. Çocuk zaten anlatıyor. Tamam, mesela arkadaşım işte öğretmen bana aferin demedi. Anaokulunda şöyle oluyor. Yıldız dağıtıyorlar ya çocuklar. Ona yıldız, başkan seçiyorlar falan.
Bazen başkan seçiyorlar falan.
Ona yıldız dağıttı, bana yıldız vermedi falan. Çocuk ağlıyor.
Üzülüyor.
Anne diyor ki ben yarın öğretmenle konuşurum. Yani sen çözemezsin, ben çözerim. Ben okula gelirim. Öğretmenine söyleseydin falan filan. Bunlar hemen çözüme atlıyor ya, çocuğun duygusu bastırılıyor. Mesela burada ne hissettin? Tamam mı? Burada ne hissettin?
Onu sorgulamak mı lazım?
Sorgulamak değil, anlamak.
Anlamak.
Anlamak. Ne hissetmiş orada? Çünkü mesela çocuk dondurmayı düşürüyor. Dondurmayı düşürüyor, ağlamaya başlıyor. Anne de diyor ki bak dondurma dükkanındayız. Alırız bir tane de, ağlama diyor. Çocuk hissetmiyor. Mesela çocuğu anlamıyor. Çocuk neden ağlıyor acaba? Muhtemelen yetersiz hissetti. Bilmiyoruz. Tahmin ediyorum ben. Yetersiz hissetti. Onu tutamadığı için ağlıyor. Şimdi tekrar dondurma almak onun yetersiz hissini, inancını çözer mi? Çözmez. O zaman eğer yetersiz hissediyorsa şeyi düşünmemiz lazım. Yetersizlik inancını ben nasıl oluşturdum? Bu çocukta niye oluştu? Gibi onu çözecek adımlar atmak lazım. Dondurma almak onu çözmez. Onun için çocukla ilişki kurmanın en iyi yolu çocuğun iç dünyasını keşfetmek. Bu da mesela çocuk resim yaptı. Büyük fırsat. Ne yaptın? Ne çizdin? Anlat bakalım. Çocuk başlıyor anlatmaya. Böyle.
Evet, çocuklardan bahsettik ama bir de az evvel söylemiş olduğunuz gibi ergenlik dönemi var. Aslında o ergenlik dönemi de çoğu aile için böyle bir kritik eşik yani.
Evet. Evet.
Peki ergenlik döneminde aileler nasıl davranmalı?
Ergenlik dönemiyle bence diğer dönemler arasında bir fark yok. Sadece şöyle bir fark var. Çocuk artık çocukluktan çıkıp yetişkinliğe geçmiyor daha. Geçmek için hazırlanıyor. Ve o sırada inanılmaz bir duygu devinimi oluyor vücutta. Tamam mı? Çünkü yetişkinliğe hazırlanıyor. Hormonal değişiklikler oluyor. Beyin tekrar kendini kurguluyor. İşte o beyin kurgulama sırasında değişim daha kolay oluyor.
Bu durumda çocuk, bu dönem neden var biliyor musunuz? 2 yaşlı aynı ayrılma dönemi. Anne babadan ayrılma dönemi. Eğer anne baba çocuğun kendisinden ayrılmasına izin veriyorsa, psikolojik olarak izin veriyorsa çocuk diyor ki tamam ben birey oluyorum ve annem babam beni destekliyor. Ama anne baba buna izin vermiyorsa o zaman işte sorunlar yaşanıyor. Orada ben 3 dönemden bahsediyorum. Birinci dönem güvenli bağlanma varsa süper zaten. Anne baba güveniyor, çocuk da güvenli ayrılabiliyor. Kaçıngan bağlanma varsa genellikle sorun yaşamıyorlar ama çocuğun iç dünyası fırtınalar esiyor, anne baba bilmiyor. Yani mesela diyorlar ki işte biz hiç ergenlik sorunu yaşamadık diyor ama aslında çocukta inanılmaz bir, nasıl söyleyeyim, yalnızlık hissediyor çocuk.
Yaşamıyor.
Anlaşılmadığını düşünüyor. Böyle bir bırakıyor yani. Ama anne babayla da çatışmıyor. Bu da tehlikeli. Bunu da anlamak lazım. Üçüncüsü de direkt çatışıyor. Burada da işte anne babanın çocuğunun kendisinden ayrılmasına izin vermediğini anlamış oluyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Soracağım çok fazla şey var ama bence bir sonraki şeylere saklayalım onları diyorum.
Tamamdır, tamamdır.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.